Hayata Bakış kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte son dönemlerde oldukça popüler ve bağımlılık yapan mobil oyunlara bakacağız. Listemizin ilk sırasında pubg Mobile var. En iyi Battle Royale oyunlarından biri olan pubg Mobile, takımlı veya tek olarak düşmanlara karşı savaşabileceğiniz bir oyundur. Birçok harita ve moda sahip olan PUBG Mobile'i arkadaşlarınızla birlikte en fazla 4 kişilik ekip kurarak oynayabilirsiniz. 100 kişilik bir oyuncu grubuyla savaştığınız bu oyunda 100 kişi uçaktan bir adaya atlıyor. Hayatta kalmak için en iyi ekipmanları toplayıp düşmanlarınızı öldürmeniz gerekmektedir. Asphalt 9. Asphalt serisi mobil oyun sektöründe oldukça iyi bir konumda yer alan oyun serilerinden birisi. Serinin en yeni oyunu olan Asphalt 9 Legends, oyunculara 50'den fazla araç sunuyor. HDR kalitesinde grafikler de barındıran oyun, farklı kamera açılarıyla da yarışabileceğiniz bir yarış oyunu konumunda. Ayrıca mükemmel bir konsol deneyimi de yaşamaktasınız. FIFA Futbol. Yılların futbol oyunu FIFA serisinin mobil versiyonu olan FIFA Futbol, oyuncuların istediği futbolcularla hayallerindeki takımı kurabilecekleri ve rakipleriyle rekabet edebilecekleri oyunda 500 takımdan 10.000 tane futbolcu bulunuyor. Normal FIFA oyunlarından oynadıkça yeni futbolcularının kilidinin açılmasıyla ayrılan oyunu ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Brawl Stars. Brawl Stars, Supercell tarafından ilk olarak 2017'de beta sürümü çıkartılmış hızlı tempolu, freemium, çok oyunculu bir gerçek zamanlı strateji oyunudur. Brawl Stars, çeşitli oyun modlarında karakterler aracılığıyla rakip takımı veya oyuncuları alt etmek üzerine kurulmuş bir oynanışa sahiptir. Call of Duty. Aksiyon içerikli oyunun ana teması 2. Dünya Savaşı olsa da modern savaşa geçiş yaparak olabilitesi yüksek savaş potansiyelini ilerleyen sürümlerinde soğuk savaş olarak yansıtmaktadır. Battle Royale savaşlardan 5'e 5 hızlı ölüm maçlarına birçok farklı modu bulunan Call of Duty Mobile neredeyse pubg Mobile kadar ünlü olmayı başarmıştır. Clash of Clans. Dünya çapında milyonlarca oyuncunun severek oynadığı Clash of Clans, gerçek zamanlı bir strateji oyunudur. Şehrinizi inşa ederek askerlerinizi eğitip çevrimiçi oyunculara karşı savaş stratejilerinizi kurarak topraklarınızı genişletebilirsiniz. Bir ordu kurabilir ve oyuncu klanına katılarak yükselme veya kendi klanınızı oluşturma imkanı bulabilirsiniz. Mortal Kombat. Efsane video oyunu Mortal Kombat'ın mobil sürümü olan Mortal Kombat Mobile, efsane savaşçılarla mükemmel dövüşleri sizlere sunmaktadır. Ayrıca bir ekip kurarak 3'e 3 savaşlara da katılabilirsiniz. Mobile Legends 5'e 5 takımlı savaş mücadelesini sizlere sunmaktadır. Rakiplere karşı üstün gelmeye çalıştığınız bu oyunu yakın arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Oyunu daha çok oynayıp istediğiniz oyun kahramanını alabilirsiniz. Shadowgun Legends. En iyi FPS oyunlarından biri olan Shadowgun Legends, içerdiği PvP savaşları ve nefes kesici kariyer hikayesiyle dikkat çekmektedir. 4 farklı gezegen üzerinde savaş deneyimi yaşatan bu efsanevi mobil savaş oyunu 5 milyon indirmeye sahiptir.
Fortnite. Tek başınıza ya da 4 arkadaş grubuyla bir araya gelerek oynayacağınız bu oyunda zombi türü yaratıklarla savaşıyorsunuz. Bu oyundaki amaç haritadaki kaynaklara ulaşıp oyunun verdiği yapı görevini yapmaktır. Ayrıca bu sırada düşmanlarla savaşmaya devam ediyorsunuz. En çok beğendiğiniz oyun hangisi? Yorumlardan bize yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.